Hocam öncelikle merhabalar. Tiyatro oyununuz hayırlı uğurlu olsun. Oyunun gösterime geleceği günü merakla bekliyoruz. İzleyicilerimizin e, merakla beklediği birkaç soru var hocam. Bunlarla ilgili birkaç soru soracağım. Birinci sorum hocam, oyunun konusu ve teması hakkında. Oyununuzun ana teması nedir? Hangi konuları ele alıyor ve izleyicilere ne gibi mesajlar veriyor?
Evet. E, adım Mehmet Önder. Malatya Tiyatro Günleri'nin genel sanat yönetmeniyim. Malatya Tiyatro Günleri beş oyundan oluşuyor ve iki gösterim yapacağı için on gün e, sürüyor. İnşallah iki Ocak on altı Ocak arasında seyircilerle buluşacağız. E, ilk etapta Malatya Kongre ve Kültür Merkezi'nde Kemal Sunal sahnesinde olacak ve bütün oyunlarımızın saati yirmi. Ee, bizim hem Malatya Turgut Özal Üniversitesi e, web sitesinde bilgilere ulaşabilirler, hem de şehrin muhtelif yerlerinde afişlerimizi görebilirler. on gün sürecek bu organizasyonumuza seyircilerimizi bekliyoruz. Şimdiden bunu söylemiş olayım. Sonra tüm oyunlarımızla ilgili hemen kısa kısa bilgi vermiş olayım size. Şimdi oyunlarımız e, dördü yabancı, biri yerli, çok önemli tiyatro insanları tarafından yazıldı. E, Ben işte Anton Çehov'la açılışı yapacağız. Neil Simon'un oyunlaştırdığı Anton Çehov hikayelerinden Oy Tabip. Bu oyun genellikle Sevgili Doktor olarak bilinir ama bizim rötuşlarımızla bu oyun Oy Tabip olarak seyirciyle buluşacak. Arkasından Beyaz Oyunu gelecek. Beyaz Oyunu iki kişilik bir oyun ve aslında bize çok yabancı olmayan bir oyun içeriğine sahip iki kardeşin annelerinin rahatsızlığı, hatta ölüm döşeğinde olması nedeniyle bir araya gelmeleri ve öz eleştiri ve karşılıklı olarak eleştiri yapmalarıyla devam eden bir oyun. Psikolojik dram. Kesinlikle bu oyuna bekliyoruz. Üçüncü oyunumuz nihayet bitti. Tek kişilik bir oyun. Bu oyun aslında şehir insanının metropol denilen o büyük büyük binaların olduğu sıkışık yaşam içerisinde artık sıkışmış, bunalmış ve kurtuluşu bizim çok da tasvip etmediğimiz bir yerde arayan bir insanın hikayesi. Dördüncü oyunumuz Derya Gülü, yerli bir oyun. Necati Cumalı'ya ait. Üç kişilik bir oyun. Aslında çok aşina olduğumuz yine bir hikayesi var.
Üç kişi, üçü de haklı ve üçünün de hayattan beklentileri var ve üçünün de haklı olması müthiş bir çatışma ortaya çıkarıyor ve oyunun sürpriz bir sonu var. Ee, kesinlikle yine bekliyoruz. Meryem, Sinan ve Haşim'in e, bize hiç de uzak olmayan e, hayatına dair bir oyun. Son oyunumuz, son oyunumuz Sırça Hayvan Koleksiyonu, Tennessee Williams adlı çok önemli bir e, Amerikalı tiyatro yazarının e, oyunu. E, oyunda e, orta sınıf Amerikalı bir ailenin e, yaşadığı bir çatışma var. E, o çatışmaya dışarıdan gelen bir karakterin dahil olmasıyla çatışma daha da büyüyor. E, aslında yine şöyle diyebilirim, evet hadise Amerika'da yaşanıyor ama bize hiç uzak olmayan, işte anne e, evlat çatışması var, işte geçmişe bir özlem var ve bir göremediğimiz baba var, yani kendisinin sadece fotoğrafını görüyoruz. Onunla kurdukları uzaktan bir ilişki var bütün karakterlerin ve insanların özlemleri var, umutları var, ümitleri var, tıpkı hepimizin olduğu gibi. Yani şöyle söyleyeyim, deprem sonrası Malatya'nın yeniden manevi olarak, moral olarak ayağa kalkmasına bizim bir katkımız olacağını düşünüyorum. Bu naçizane katkımız destek bekliyor. Tüm seyircilerimizi bu beş oyunumuza da, hatta iki gösterime de davet ediyoruz. Gelsinler, beğendiklerine devam etsinler seyretmeye inşallah.
İnşallah. Hocam umarım istediğiniz gösterimi gösteri almış olursunuz. Ee, ben biraz da oyun hakkında biraz e, oyunun hazırlığı ve karakterler arasında e, sorular soracağım. Oyuncular karakterlerine nasıl hazırlandı? Onların bu rolleri canlandırmak için nasıl bir süreçleri oldu?
Evet. Şimdi Malatya Turgut Özal Üniversitesi Sahne Sanatları e, Bölümü öğrencileri. Sanat Tasarım ve Mimarlık Fakültesine bağlı bizim bölümümüz. Üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencileri. Birinci sınıftan da destek veren öğrencilerimiz var. Dolayısıyla bu aslında akademik bir çalışma. Bu Malatya Tiyatro Günleri projesi. Dolayısıyla beş oyun kendi içinde e, akademi öğrencilerinin, konservatuvar öğrencilerinin el emeğiyle, göz nuruyla ortaya çıkan işler. Ve arkadaşlarımız Özellikle üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencileri birinci ve ikinci sınıfta temel oyunculuk eğitimi alırlar. Karakter nasıl oluşturulur? İşte önce bir oyun nasıl okunurla, nasıl anlaşılırla başlar. Sonra bir karakter nasıl analiz edilir ve bir karakter nasıl oluşturulurla devam eder. Ve birinci ve ikinci sınıfta küçük parçalarla, ki biz bunlara tirat ya da monolog diyoruz, bunlarla başlayan çalışmalar üçüncü ve dördüncü sınıfta artık seyirciyle buluşan büyük oyunlar haline gelir. İşte bizim bu oyunlarımız artık seyirciyle buluşan büyük oyunlardır. Dolayısıyla temel olarak arkadaşlarımız zaten birinci ve ikinci sınıfta karakter oluşturma çalışmalarını yapmış ve oyun çalışmaya hazır hale gelmiş arkadaşlarımız. İnşallah bir kısmı bu yılın sonunda mezun olacak. Malatya'mızın kültürüne ve sanatına, genel manada da ülkemizin sanatına katkı sağlayacaklar. İşte bir kısım arkadaşlarımız da inşallah önümüzdeki yıl mezun olacaklar. Dolayısıyla tanınır, bilinir, hani tırnak içinde meşhur olurlarsa bizi seyretmeye gelen, ki ben pek çoğu için eminim, inşallah çok güzel bir kariyerleri olacak. En azından bizi seyredenler, aa biz konservatuvar öğrencisiyken seyretmiştik bu oyuncuları derler diye düşünüyorum. O yüzden Malatyalılar Malatya'nın bu çok önemli projesine katkı sağlasınlar. Katılarak, bizim seyircimiz olarak alkışlarını esirgemesinler eğer hak edebilirsek inşallah. Böyle.
Umarım güzel sonuçlar olur. Ee, hocam peki ben biraz da prodüksiyon sürecine girmek istiyorum.
İnşallah.
Tiyatro oyunun hazırlık süreci nasıl ilerledi? İlerledi? Sahne tasarımı, kostüm seçimi ve diğer prodüksiyon aşamaları nasıl gelişti?
Evet. Şimdi biz oyunlarımızı daha ziyade işte karakter sayısına göre seçtik ama burada kaliteyi göz ardı etmedik. Ee, az önce dediğim gibi yerli ve yabancı çok önemli yazarların önemli oyunları e, bunlar. E, sayımız sınırlıydı. Bu sayıya uygun işte oyunları belirledik önce. Sonra masa başı çalışması yaptık. E, bu önemli. Bizi amatör tiyatrolardan ayıran en önemli unsur bizim masa başı çalışmamız. Yani teorik e, çalışmadır. Sonra karakter oluşturma üzerine kafa yorduk ve sonunda şöyle bir noktaya geldik. Artık ayağa kalkabiliriz dedik. Ve ayağa kalktık. Ondan sonrası bence en kolay kısmı. İşte biz mizansen diyoruz, sahne trafiğini oluşturuyoruz. Böyle bir süreç yaşadık. Tabii şimdi Malatyalılar bizi seyretmeye geldiğinde, ki ben sadece Malatyalılarla sınırlandırmıyorum. Elazığlılar da gelebilir, Adıyamanlılar da gelebilir, Güzel ülkemizin dört bir yanından seyircileri bekliyoruz ama tabii yakın şehirlerden ve özellikle de Malatya'dan bizim seyircilerimiz olacak. O nedenle hep Malatyalılar diyorum ama tüm Türkiye'den e, mutlaka sanatseverleri bekliyoruz. Parantezi kapattım. E, biz dekoruyla da kostümüyle de birebir bütün ekip olarak ilgilendik. E, öyle şeyler var ki, öyle hikayelerimiz var ki bit pazarına gidildi. İşte e, müzelere gidildi. Müzelerden ricayla e, aksesuarlar e, alındı. İşte kostümler, e, emanet alınanlar oldu, yeni tasarladıklarımız ve yaptırdıklarımız oldu. Bir defa Malatya insanı bize inanılmaz büyük destek verdi. Yani ben onu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Malatya'da tiyatro yapmak isteyenler, akademik manada, profesyonel anlamda tiyatro yapmak isteyenler bir defa Malatyalılara bu konuda güvenebilirler. Sonra dekor, kostüm, aksesuar. Bu arada biz hala bu çalışmaya devam ediyoruz. Sıcağı sıcağına. Ben atölyeden buraya geldim. En iyisi olsun istiyoruz. Seyircilerimizi en iyisiyle buluşturmak istiyoruz. O nedenle çok titiz davranıyoruz. İşte bir oyunumuz bin dokuz yüz otuzlu yıllarda geçiyor. Biz bin dokuz yüz otuzlu yıllar Amerika'sına uygun dekor, kostüm, aksesuar bakıyoruz. İşte bir başka oyunumuz Rusya'da geçiyor. Bir başka oyunumuz Ege'nin bir köyünde geçiyor. Biz gerçek kayık kullanıyoruz. Gerçek kulübe yaptırdık. Dolayısıyla mümkün olduğunca gerçek dekor, gerçek kostüm, gerçek aksesuar kullanmaya çalıştık. Dediğim gibi kayığımızı indirdiğiniz zaman işte gölde seyahat edebilirsiniz. Yani o kadar gerçek her şeyimiz. Ve bu tabii takdir edersiniz ki bizi epeyce yordu ama tatlı bir yorgunluktu bu. Güzel bir yorgunluktu. Bizim bütün e, hevesimiz, isteğimiz, talebimiz ve ümidimiz e, Malatya Tiyatro Günleri'nin ikincisini, üçüncüsünü, inşallah yirmincisini, ellincisini e, güzel şehrimiz Malatya'ya kazandırabilmek.
Hocam burada biraz e, prodüksiyonda biraz geç e, oluştuğunu, biraz zamana yorulduğunu söylediniz. Peki hocam bu e, tahmini kaç ayınızı aldı ya da kaç gününüzü aldı?
Şimdi bizim toplam üç ayı buldu. E, bu üç ay aslında eğer arkadaşlarımızın oyunculuğa dair e, akademik manada ön çalışmaları, bilgileri olmasa çok yeterli olmayabilirdi. Biz gerçekten az zamanda e, çok iş Mottosuyla yola çıktık ve sabah çok erken saatlerde başladığımız prova, provaları yeri geldi yirmi üç otuzda bitirdik. Yemeğimizi burada yedik, çayımızı burada içtik. Gerçi çok çay içecek vaktimiz olmadı ama yani vakit bulabildiğimiz zamanlarda e, biz burada yaşıyoruz neredeyse üç aydır. Tabii arkadaşlarımızın başka dersleri de var e, fakülte e, bünyesinde. Başka sorumlulukları da var. E, benim de başka sınıflarla derslerim var. Dolayısıyla gerçekten özverinin en yüksek seviyede seyirciyle buluşacağı projeler bunlar. Biz iyi oldu şimdi bu program, bu video. E, seyirci bunları bilmez çünkü. Bilmek zorunda da değil. Ama ben ben olsam seyirci olarak ki e, seyirci olduğum bütün projelerde merak ederim. O mutfağı merak ederim. Biraz işte mutfaktan bahsetmiş olduk seyircilerimize.
Hocam bir de şöyle bir şey sorumuz var. Yönetmen, yazar veya diğer yaratıcı ekibin oyun üzerindeki etkisi neydi?
Evet.
Yaratıcı süreçte hangi fikirler ve vizyonlar ön plana?
Evet. Şimdi tiyatro oyuncunun sanatıdır. Dolayısıyla bizim en önemli sorumluluk oyuncularımızda, oyuncu arkadaşlarımızda. Sinema yönetmen sanatıdır mesela. E, tiyatroda ikinci büyük sorumluluk yönetmendedir. Yazar bize çerçeveyi çizer, biz onun içini doldururuz. Yazar da bu anlamda üçüncü sırada e, önem arz eder. Onun dışında biz başka hiçbir şey önemsemeyiz profesyonel tiyatroda. Yani dekor, kostüm, aksesuar, makyaj, peruk, ışık, müzik bunlar bizim için çok önemli değildir. Bunlar olsa da olur, olmasa da olur. Ama e, olduğu zaman da en doğru, en iyi şekilde olmak zorundadır. Bizim bütün çabamız da buydu. E, dolayısıyla arkadaşlarımız en önemli vazifeyi üstlendiler. Ben de elimden geldiğince onlara destek olmaya, yardımcı olmaya çalıştım. E, yazarlarımız da iyi yazarlar. E, dolayısıyla ortaya hepimizin içine sinecek beş oyun çıktı. Şimdi ben şunu da ümit ediyorum. Başta yakın şehirlerden e, belki bizim bu projemize, projemizden ilham alarak benzeri işte Elazığ tiyatro günleri olabilir, Adıyaman tiyatro günleri olabilir ve böyle dalga dalga yayılabilir tüm e, Türkiye'ye. Ben özellikle deprem bölgesini bu anlamda çok önemsiyorum. İkinci Dünya Savaşı sonrasında onarılan iki yapı vardı öncelikli olarak. Bu yapılardan ilki dini yapılardı.
Manevi manada insanların desteğe ihtiyacı vardır. Çünkü dünyanın neresine giderseniz gidin böyledir. İkinci onarılan yapılar sanat yapılarıdır. Yani siz estetikten eğer haz almazsanız, maneviyattan lezzet almazsanız, destek almazsanız onaramazsınız kendi ruhunuzu, bedeninizi, zihninizi. O yüzden Malatya insanının hem maneviyata hem de sanatın estetiğine ihtiyacı vardı. Ee, biz sanatın estetiğiyle üzerimize düşen vazifeyi yerine getirmeye çalışan bir grup arkadaşız, dostuz. Dolayısıyla e, mutlaka seyircilerimiz gelsinler ve bizi mümkünse e, en acımasız şekilde de eleştirsinler. Yani biz sadece alkışlarına ihtiyaç duymuyoruz. Aynı zamanda eleştirilerine de ihtiyaç duyuyoruz. Onlar çok kıymetli. Bundan sonraki yeni projelerimizde bunları dikkate alırız.
Hocam bir de en son ve en merak konusu olan soru. Oyunun izleyici üzerindeki bırak, bırakmak istediği etki nedir? İzleyicilerin bu oyunu izledikten sonraki nasıl bir deneyim yaşaması bekleniyor?
Evet, aslında ben bu sorunuzdan önceki soruya verdiğim cevapta temas ettim. Biz hep şunu önemseriz. Manevi olarak işte bir yaraya merhem ol, ol, olabilelim yani. Bu kolay bir şey değildir ama bizim amacımız budur. E şimdi malumunuz işte deprem bölgesi olması bizim için bu projenin okuldan şehre taşınmasında en önemli, ne diyelim, itekleyici güç oldu. Yoksa biz okulda da bizim okulumuzun sahnesi var. Hem de bayağı büyük, güzel bir sahnemiz var. Ama niye biz şehre taşıdık? Şehrin en büyük salonuna niye taşıdık? Biz az önce dediğim gibi sanatın estetiğiyle, güzelliğiyle, onarıcı etkisiyle şehir insanının başta ve tüm deprem bölgesi insanının acaba olur da moraline bir katkı sağlayabilir miyiz? Bir de şu var, bakınız en kısa zamanda toparlanması lazım bu şehirlerin. Ama bu sadece fiziki olarak mümkün değil. Şehir insanının ruhunu onarmadan şehri onarmanız mümkün değil çünkü. Bizim gayretimiz, çabamız, hani şurada dokuz on kişiyiz. Acaba bizim şehrimize, ekmeğini yediğimiz bu memlekete, vatanımıza, milletimize bir katkımız olur mu? Olabilir mi? Çıkış noktamız buydu ve ücretsiz bütün oyunlarımız. Yani onun da altını ben böyle kalın bir şekilde çizmek istiyorum. Bizim maddi bir beklentimiz yok.
on üç yaşından büyük seyircilerimizi bekliyoruz. Onu da özellikle rica ediyoruz. Çünkü on üç yaş üstüne uygun oyunlar, oyunlarımız. Onun dışında efendim öncelikli olarak daha önce hiç tiyatroya gitmemiş insanlar gelse. Mesela bunu kalben söylüyorum. Herkes gelsin. Ama öncelikli olarak daha önce ben hiç tiyatro seyretmedim diyen e, hemşerilerimizi bekliyoruz. Ondan sonra gelsinler bizim yanımıza ve bizimle de konuşsunlar, görüşlerini inşallah ifade etsinler oyun sonrasında.
İnşallah hocam. Bu yolda sizlere başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz biz de.
Ee, ben çay davet ettiğiniz teşekkür ediyorum hocam. Bu yolda kapatalım. Herkese şimdiden başarılar.
Biz Malatya Turgut Özal Üniversitesi Sahne Sanatları Bölümü öğrencileri ve ben hocaları olarak size zahmet ettiniz, geldiniz, bu imkanı verdiniz. O nedenle çok teşekkür ediyoruz. İnşallah sizleri de bekliyoruz. Hem oyundan da çekim yaparsınız. Oyun öncesi ve sonrası röportajlarınızla yine bize destek vermiş olursunuz. Toparlarsak iki Ocak on altı Ocak arasında Malatya e, neydi? Kongre ve Kültür Merkezi'nde, Kemal Sunal sahnesinde altı yüz sekiz kişilik devasa bir salona bekliyoruz seyircilerimizi. Oyunlarımız ücretsiz, on üç yaş üstü ve e, herkesi davet ediyoruz. Arkadaşlar bir buyurun diyelim mi? Heh, şimdiden diyelim o zaman. Bir, şöyle diyelim, e, oyunlarımıza hepinizi bekliyoruz diyelim. Bir, iki, üç.
Oyunlarımıza hepinizi bekliyoruz.
Oyunlarımıza hepinizi bekliyoruz.